Ağrı Eleşkirt'ten herkese selamlar. Bugünkü aracımız iki bin on dört model Fiat Linea. Hız sabitleme işlemi için araç yanımıza geldi. Yine gerekli tüm işlemlerimizi yaptık. Şimdilik montajı bitirmedik. Kablo bağlantılarımız, tesisatımız vesaire şu an tam çekilmediği için duruyor. Deneme sürüşüne çıkacağız. Bakalım durum ne? Evet değerli arkadaşlar, Fiat Linea'da şimdi deneme sürüşüne çıktık.
Bak. Bak bak. Şu an yükseltiyor bak. Düşürüyorum.
Her zamanki gibi montaj işlemini yapmadan deneme sürüşüne çıkıyoruz. Şu an hız sabitlemeyle mi gidiyoruz? Bir ayağınızı da çekelim.
Evet evet. Şu an böyle.
Önümüzde de kamyon var, dikkat edelim Ahmet Hocam. Sistemi denedik. Sistem gayet buradan döne, buradan aslında dönebiliriz.
Şuraya mı girelim yoksa?
Sağa doğru dönüp yukarı doğru çıkalım abi.
Evet, tabii daha.
Hafif rampa yukarı ya, daha güzel olur. Evet, deneme sürüşümüz devam ediyor. Üçüncü viteste gidiyoruz. Şu an hız sabitlemeyle gitmiyoruz. Ayağımızla gaz veriyoruz. Dörde al abi. Şu an kaçla gidiyoruz? Gördüğüm kadarıyla seksen.
seksen.
Tamam hocam, başlatın o zaman.
Nereye basıyorum?
Şimdi artı tuşuna basın.
Tamam.
Artıya bastınız mı? Ahmet Bey, düşüncelerinizi alalım. Nasıl çalışıyor sistem?
Hocam çok güzel. Harika. Yani orijinal orijinaliyle farklı nasıl düşünüyorum?
Memnun kaldınız mı? Yavaşla abi, yavaşla, kırmızı ışık var. Uçarak gidiyoruz. Düşürün, tamam, biraz ayakla da düşürün. <laughs> Kırmızı ışık geldi. Sistemi denedik. Sistem çok güzel çalışıyor. Yaptırmak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilirler. Yerimiz sürekli olarak Ağrı Eleşkirt'te. Çevre illerden zaten gelen e, araç sahipleri oluyor. Sizi de bekleriz. Evet değerli arkadaşlar, yorucu bir günün ardından montajımızı tamamen bitirdik. Şimdi tekrardan deneme sürüşüne çıktık. Ahmet Bey, nasıl gidiyor?
Çok güzel. Şu an yani orijinal arabayla hiçbir fark yok. Orijinal arabayla tıpatıp aynı.
Memnun kaldınız mı? Bizi tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle. Kesinlikle çok güzel. Ben çok beğendim.
Yavaşlayalım.
Biraz yavaşlamamız lazım.
Aynen. Evet, Eleşkirt'te akşama doğru, yani işleme sabah başlamıştık saat on ikide. Şimdi saat yedi buçuk, tam yedi buçuk saattir Fiat Linea ile uğraşıyoruz. Olsun, emeklerimize değdi. Hız sabitlememiz çok güzel çalışıyor.
Aynen şu an Kola gaz veriyorum.
El gazı veriliyor, araç gidiyor. Yoldayız, gayet güzel. Ahmet Bey hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Şu an araba kendisi gidiyor.
<laughs> Araba gidiyor yani. <laughs>
<laughs>
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler.